Vali Tuncay Sonel, yirmi Mayıs Dünya Arı Günü nedeniyle Ordu Arıcılık Araştırma Enstitüsü'nde düzenlenen etkinliğe katıldı. Ordu Arıcılık Araştırma Enstitüsü bahçesine yüz adet arıların bal yaptığı nektarlı ve polenli ağaç fidanları dikildi. Fidan dikiminin ardından arı ve balı sembolize eden pasta kesimi yapılarak Dünya Arı Günü kutlandı.
Evet. Bereketli olsun, hayırlı olsun.
Gerçekleştirilen etkinliklerle ilgili Ordu Arıcılık Araştırma Enstitüsü Müdürü Şeref Cınbırtoğlu bilgiler verdi.
Fazla basit göze sahiptir. Bir tane basit göz, üç, bir antenler, arıların anten, bütün duyargalar antenler üzerinde bulunur. Arılar renkleri bizim gibi görmezler. Bizim sarı şekil, sarı renkte görmüş olduğumuz e, çiçeği arılar bu şekilde görürler. Aslında sepet şeklinde değil. Ve bulaşır. Arılar ön ayaklarıyla bunları çok nemli olduğu için polen o tüycüğün etrafına yığılarak arıların bütün hayatsal organları abdomen kısmında bulunur. Farklı şeker, farklı oranlarda şekere sahip olan nektarları dilleriyle emerler. Emdikten sonra bu yeşil yolu izlerler. Burası arıların mideleridir. Yani bal depoları, taşıma depolarıdır. Bu depoya doldururlar. Nektarları kovana getirirler ve buradaki nektarı boşaltırlar.